Kişilerin.
Peki onları çıkarttınız mı?
Hepsini çıkarttım. C D haline döktüm.
Yani sizde şu anda C D'niz var elinizde.
Var, C D'm var, delilim var, hepsini var. Zaten iki bin yetmiş yedi Perpa'da oyun çevrildi. iki bin yetmiş yedi, oyun ismi iki bin yetmiş yedi'dir. Google yazdığınız zaman çıkar. O benim iki bin yetmiş yedi'de çevrildi. Başrollerde beni oynattılar. Bir lira para vermediler Android'in programına.
Ne oynattılar?
Android'in programında.
E, göreviniz neydi orada? Ne oynattılar?
Bilişimci.
Bilişim.
Beni, beni dolandırıcı diye aldılar şeye. Bütün dolandırıcıları, bağımlıları aldılar bu oyuna.
Hı.
Ben kimseyi dolandırmadım. Herkes beni dolandırdı. Cezaevinde bile iki yüz elli bin beni şey dolandırdı. Avukat dolandırdı. Mustafa Yıldız. iki yüz elli bin teminatımı çaldı. Cezaevinde.
Cezaevinde kaldınız yani.
Cezaevinde bir ay kaldım. Geri kalanını hastaneye yatırdılar.
Ne zaman oldu bu olay?
Murat Olcay yüzünden oldu hepsi.
Ne kadar oldu yani e, kaç ay?
Bir ay cezaevinde yattım. Beş ayda hastaneye yatırdılar. Sonra ev hapsine aldılar. Ev hapsine tuttuğum bittiği zaman da kızla tecavüz ettik dediler. Eşinden her gün çocuk yapıyoruz dedi Murat Olcay. Ben de kendi burnumu yediremedim. İlaç içtim. otuz kutu ilaç içtim. İntihar ettim. Beni ailem tuttu. Tekrar hastaneye yatırdı. Bunların hepsi zaten şeyde yazıyor. Burada yazıyor. İntihar, intihar hepsi kayıtlıdır. Her şey kayıtlı. Cumhuriyet Başsavcılığında da yazıyor. CİMER'de de yazıyor. Şu gün benim intihar edeceğim. Kızımı aldılar dedim. CİMER'e de söyledim. Şu gün intihar edeceğimi söyledim CİMER'e.
Hı.
CİMER'de sadece okulun tarihi, saat hepsi belli. Ay yirmi sekizinde intihar edeceğim ben CİMER'e.
Peki şu anda e, davalar yürüyor.
Davalar yürüyor ama hiçbirini bilmiyorum. Hepsi Murat Olcay'ın üzerine olduğu için Murat Olcay komple şey çıkarttı. Ee, avukatları çıkarttı içinden.
E, siz davacı değil misiniz?
Ben davacıyım ama bakmıyor kimse, ilgilenmiyor benden.
Peki e, ama şu anda e, siz avukat tutabilirsiniz, ücretsiz tutabilirsiniz.
Param yok şu an avukat tutacak. Kimse yardımcı olmuyor bana. Savcılıktan istedim, yardımcı olmadılar.
Hala Avukatlar Birliği'ne e, söyleseniz
Savcı
Evet değerli izleyenler, programımızda sektöre dair önemli noktaları sizlerle paylaşırken tabii ki de